Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından ülke genelinde otuz atölye ile birlikte açılışı gerçekleştirilen Isparta Gençlik Merkezi'nin Deneyap Atölyesi'nde eğitimler başladı.
Sıcak malzeme. Bakın çok sıcak. Üzerine dövme vuruyor, bakın kenarda şekil aldı, gördünüz mü?
Isparta Deneyap Teknoloji Atölyesi'nde eğitim alacak yüz altmış dört öğrenci yazılı ve uygulama sınavları sonucunda belirlenmişti. Isparta Deneyap Teknoloji Atölyesi'nde beşinci ve altıncı sınıflarda okuyan yüz üç, dokuz ve onuncu sınıflarda okuyan altmış bir, toplam yüz altmış dört öğrenci uzman eğitimler eşliğinde eğitimlere başladı. Eğitimlerde pandemi nedeniyle maske, mesafe, temizlik kuralları titizlikle uygulanıyor. yirmi kişilik sınıflar on kişiye düşürülerek sınıf sayısı ikiden dörde çıkarıldı. Başlayan eğitimler cumartesi ve pazar her bir grup için dört saatlik bir seans uygulanıyor.
Hadi ananın üzerine geçin.
Hocam başlayabilir miyiz?
Hayır, şu, şunları, şunların üzerinden geçeceksiniz. Çizdiğiniz çizgileri çöpeceksin.
Törpüleyeceğiz mi hocam sonra?
Öğrencilere tasarım ve üretim, robotik kodlama, elektronik programlama ve nesnelerin interneti, nanoteknoloji ve malzeme bilimi, havacılık ve uzay teknolojileri gibi toplam on başlıkta otuz altı ay süreli ücretsiz eğitim veriliyor.
Daha zor. Daha zor. Ay ben bunu nasıl çıkaracağım? Ben de devam
Eğitimlerin sonunda ise geleceğin teknoloji yıldızları belirlenecek. Deneyap Teknoloji Atölyelerinin yüzyılın en iyi projelerinden biri olduğunu dile getiren Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürü Murat Gevrek, gençlerimizi teknoloji alanında ülkemizin gelişimine katkı sağlayan, üreten, yenilikçi bireyler olma yolunda desteklemeyi hedefliyoruz dedi.